Ya lütfen sahip, lütfen, lütfen Terminator'un girmesine izin ver. Lütfen onu bu soğuk havada dışarıda bırakma sahip. Lütfen sana yalvarıyorum. Hayır Lady, hayır. Sakın. Hayır, bana yapma o sevimli yüzünü. Olmaz diyorum kızım. Sen dışarıdan buraya erkek köpek getiremezsin, anlıyor musun beni? Her kafana estiğinde buraya bir erkek köpek giremez. Hayır Lady. Sahip lütfen, lütfen diyorum sana. O benim çocuklarımın babası. Onu al içeri. Bu soğuk havada bırakma. Hayır demek hayır demektir Lady. Duyuyor musun beni? Hayır sahip, hayır. Sen bu kadar kötü olamazsın. Ne olur Terminatörü bu havada dışarıda bırakma. Yoksa donarak ölür. <laughs> Zaten benim yüzümden. <clears throat> Sahip hayır. Hayır diyorum Lady. Hayır. Hayır. Bu köpek buradan giremez. Hayır. Ben şimdi içeri gidiyorum. Sen de içeri gel. Sen sakın gelme. Anlıyor musun erkek köpek? Sakın gelme. Biz bu evde erkekleri hoş karşılamayız. Hayır Lady. Hayır kızım. Sadece sen. Havlama. Erkek istemiyoruz bu evde. Duydun mu beni? Lady. O çocuk buraya girerse sen giremezsin. Haberin olsun. Ya onu da atarım da. Balkondan aşağı atarım. Ölür ya da ölmez orası bana kalmamış. Yani o takdiri ilahi. Hayır sahip, hayır. Hayır. Sen bunu yapamazsın. Terminator. Ne yapacağız şimdi? Seni içeri almıyor. Ne yapacağız Terminator? Havada bir yandan çok soğuk ya, şuna bak. Birden soğudu havalar. Terminator sen giremezsen ben de girmem. Hayır Lady, saçmalama, olur mu öyle şey? Burası senin evin Lady. Sen girmelisin. Seni dışarıda yalnız başına bırakmam Terminator. Bırakmam. Kurdu var, kuşu var, çakalı var, iti var, sokak köpeği var. Hayır Terminator, buna izin veremem. Bir yandan yağmur da yağacak, bulutlar kapalı. Hayır. Ya Lady saçmalama. Bak kendin de diyorsun. Birazdan yağmur yağacak. Hava buz gibi. Üşüyorum bir yandan ama. Ben bir şey olmaz. Ben kalacak bir yer bulurum Lady. Abimler evde değil. Abimlerin evine baktım ama olsun. Ben babacımın eski evine giderim. Orada kalmaya çalışırım Lady. Merak etmesin. Beyaz Pitbull Jack'in eski evi mi? Ay, oranın kapısı açılır mı? Merak etme kızım. Bir ben açarım. Benim girebildiğim böyle bir tane delik var. Oradan girerim ben. Ay, harika o zaman. Ben de seninle geleyim. Yok. Sen o delikten geçemezsin Lady. Delik birazcık yüksek. Sen biliyorsun ki çok yükseğe atlayamıyorsun. Sen kendini yorma Lady. Sen içeri geç. Emin misin Terminator? Seni böyle bırakmak hiç içimden geçmiyor.
Gerçekten kalacak bir yerim var değil mi? Elbette ki var manyak kız. Ben sanki babamın evinden ayrılırken başka yedek bir yer yapmamış olabilir miyim yani? Asla. Gerçi kovulduk ama olsun. Benim bir B planım vardı her zaman Lady. Merak etme. Sen şimdi git sahibini üzme, tamam mı? O ne derse yap. O kadının bir suçu yok. Haklı. Yani düşünsene. Yoldan geçen bir tane eşek kadar erkek pitbull'u eve getiriyorsun yani. Mantıklı mı? Evet mantıklı. Niye mantıklı olmasın ki Terminator? Ben bunu hep yapıyorum. Anlamadım Lady. Neyi hep yapıyorsun? Ay şeyi. Yolda gördüğüm yardıma ihtiyacı olan köpekleri eve getiriyorum ama hep küçük ve dişi köpekler Terminator. Vallahi dişi köpekler. Lady, ben bu muhabbetten çok hoşlanmadım. Bak videonun girişi gelsin. Sonra bana boynuzlu Terminator derler Lady. Ay yok. Ne boynuzlu Terminator? Kesinlikle hep dişi pitbull getirdim. Pitbull getirmedim. Terminator. Şş, giriş gelsin bence de. Aniyam. Sanırım Terminator artık boynuzlu Terminator oldu. Oo, birazcık problem. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yavru Pitbull'un hayatına devam ediyoruz ve bugün havalar buz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapkaranlık bir hava var. Ondan da önemlisi kapkaranlık bir manzara var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, resmen Lady'nin sahibi bizi evde istemedi ve Lady gerçek bir Lan cümle kuracaktım. Gerçek bir pitbull Terminator'u ne kadar seviyor ki dışarıda kalmayı göze aldı falan diyecektim ki koşa koşa gitti. Arkadaşlar bugün Terminator maalesef ki sokakta kalacak. Çünkü biliyorsunuz en son babası Beyaz Pitbull Jack'le çok ciddi bir kavga etmişlerdi. Büyük bir tartışma çıkmıştı. Üstelik tartışmanın sebebi maalesef ki yavru Pitbull'un sevgilisi Lady'ydi. Şayet bilmiyorsanız hemen sağ üst köşeye tıklayın ve oradan izleyin arkadaşlar. Bir önceki bölüm gerçekten efsaneydi. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bugünse Terminator'un başına çok garip bir şey gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ki evsiz kalmak gerçekten zor. Evsiz kalmak özellikle kapalı havalarda, böyle soğuk havalarda acayip zor. O yüzden Terminator çaresiz bir şekilde hiç bilmediği, hiç görmediği bir şeyin içine girecek ve kurtulmayı ümit edecek. Lakin arkadaşlar o gireceği şey maalesef ki onu çıkışa götürmeyecek. Daha da belanın içine sürükleyecek. Daha fazla spoiler vermeyeyim. Bakalım Terminator'un başına neler gelecek. Hadi başlayalım. Çok güzel. Lady de içeri gitti. Buz gibi havada Terminator kaldı. Oğlum ya. Sırf kız endişelenmesin diye, sahibinin yanına gitsin diye yalan söyledim. Eski evimizde bir delik var. Ben oradan girebiliyorum dedim. Halbuki öyle bir delik falan yok. Hani ya buz gibi hava. Abicime gittim. Tyson'a. Lakin yerinde yoktu. Kaos da yoktu. Ulan insan bir telefon verir diyeceğim de. He. Saçma olur.
Oğlum ya. Ne yapacağım ben ya? Ben sokakta kalmayı sevmiyorum ya. İniklik dönemlerim aklıma geldi. Allah kahretmesin. Bir kere daha evsiz kalmıştım. Ve hiç güzel bir duygu değil. O niye ya? Kapı açık lan. Kocaman da villa var ha. Buraya girsem? Yok. Girsem de insanlar beni dövüşe falan götürebilir. Oğlum artık benim kimseye güvenim kalmadı lan. Ya beni dövüştürürlerse? Aa, orada iki tane insan var. Onlardan yardım isteyebilirim. Havalar çok soğumadan yardım isteyelim. Aa, ne kadar tatlı. Anne ve oğul galiba.
I'm starting to think there are no good burglars left in this town.
Merhabalar. Ben Pitbull'um.
What gives?
Yardımcı olur musunuz? Evsiz kaldım. Aynen anneciğim, aynen. Haklısın. Ceketi iyi ucuza kapattım. <gasps> Anne, Pitbull. Arkama geç anne. Beyzbol sopam var. Döveceğim. Hay Pitbull Rıfat. Koru beni. Rıfat anneni koru. Ben seni 18 ay korudum karnımda, aşağılık herif, koru beni. Ne 18 anne? 9 ay değil mi? Ne bileyim lan, saymadım ki, Allah Allah. İnsan bir yerden sonra bırakıyor. Koru beni. He? Ne oluyor lan? Aniyam. Sopa çıkarttı. Fırlat da getireyim insan. Oyun oynayacağız galiba. Lan sen şimdi naneyi yemedin mi? Sen anneme mi bulaşırsın? Aniyam ne oluyor? Aniyam bana tepiyor. Lan ne yaptım ben sana insan? Aniyam kaç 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 kaç. Ulan ya insanlar çok kötü ya. Pitbull görünce hemen ön yargıyla yaklaşıyorlar. Ben saldırgan değilim. Bırak beni. Ben aksine iyi bir hayvanım. İyi bir hayvanım, tamam mı? Ulan ya. Çocukluk dönemim aklıma geldi. Hep beni sokakta dövmeye çalışırlardı. Oğlum yerler ıslanmaya başladı galiba. Yağmur yağacak. Kaç Terminatör kaç. Kurtar kendini. Hay Allah kahretsin. Yağmur yağmaya başladı. Ne yapacağım oğlum ya, ne yapacağım? Acıktım da bir yandan. Yemek yok. Ev yok. Yuva yok. Zalim beyaz pitbull Jack beni yapmadığım bir şey yüzünden suçladı. Ve evden attı. Üstelik o evin parasını ben kazanmıştım. Hani ya? Birazcık var gibi. Şundan yiyeceğim. Bitti. Boşaltmış içini. Lan ya. Hiç yemek yok ya. Uf, çok fena açım. Üşüyorum. Allah'ım, ben böyle yaşamak istemiyorum. Hayır ya. Abicim, neredesin Kaos? Neredesin Tyson? Lanet olsun. Lanet olsun. Çok üşüyorum oğlum. Ayaklarımı yere basmak istemiyorum artık. Yemin ediyorum var ya. Şu an bir fırsatım, bir şansım olsa herhangi bir şey hiç düşünmeden yaparım. Hiç düşünmeden. Etrafta bir tane bile insan yok. Ne gibi bir şansım olabilir Terminatör? Ne gibi bir şansım?
Hani ya? Bu ne lan? Oğlum ev gibi bir şey lan bu. Aniyam. Birisi de açık üstelik. Sığar mıyım lan ben buna? Lan girsem mi? Girsem mi ya? Hazır ağzı açık. Aniyam. Başka çarem yok. Gireceğim. Yoksa soğuktan donacağım. Pekala. Bu kalan çantalar da diğer bankaya gidecek. O halde çıkalım. Daha çok işimiz var, çok. Hemen seriden kapıları kapatıp bankaya paraları taşıyalım. Neyse ki bugün yağmurlu. Kimse saldırmaz. Önce şu çantayı alayım. Aniyam. Çantanın içine girdim. Lan. Aniyam. İnsan inşallah beni görmez. Görmesin ne olur. Çantaları bir yere götürüyor. Muhtemelen sıcak bir yere. Ne olur görmesin beni. Ah şu lanet olası kurallar. Bir elimde silah taşıma zorunluluğum olmasa hızlıca götürürdüm bavulları. Lakin ne yapalım? Emir emirdir. Gerçi etrafta fazla insan yok. Kimse de bavullardan şüphelenmez. Tek tek götürsem de bir zararı olmaz. Allah'ım, yaptığım iş gerçekten çok zor. Lakin başka çarem yok. Ölümle burun buruna yaşıyorum. En azından banka sıcak. Bu havada evsiz kalan varsa Allah gerçekten yardım etsin. Çünkü bu havada evsiz kalmak delilik. Merhabalar komiser bey. Kolay gelsin. Merhabalar komiser bey. Merhabalar. Merhabalar komiserlerim. Çantaları getirdim. Ben güvenlikçi Hamza. Kapıyı açar mısınız? Oo Hamza, neler getirdin bize? Vallahi bir şeyler getirdim komiserim. Merkezden geliyorum. Muhtemelen yüklü miktarda dolar. Dolar diyorsun. O zaman açayım kasayı da. Bizim kasa iyice dolar. Uzaktan kumandalı dur. Kendi kendine açılır. Vay komiserim. Her şeyi sisteme bağlamışsınız. E tabi canım, yapıyoruz bir şeyler. Geç geç. Koy çantaları. Tamamdır komiserim, sağ olun. Ben yukarıdaki 3 çantayı da getireceğim şimdi. Ay maşallah, paralara bak. Acayip fazla. Şöyle bırakıyorum komiserim altınların yanına. Bırak bırak, uygundur. Bıraktım komiserim. Ey maşallah. Ne kadar da çok paranız var. Bu sene anlaşılan banka iyi iş yapmış ha. Komiserim siz kapıyı açık tutun. Ben gideyim diğer 3 çantayı da getireyim, olur mu? Olur olur, merak etme. Şşş, aman diyeyim. Çantanın içinde içeriye hırsız falan taşımıyorsun değil mi? <laughs> Yok be komiserim. Ne hırsızı? O çantanın içine hırsız sığar mı komiserim, siz de alametsiniz. <laughs> Ne bileyim canım, olur mu olur. Sonuçta izliyoruz YouTube'da falan yani. İnsanlar çantanın içine girip banka soyuyor ya. Yok komiserim yok, olmaz öyle şeyler. Öyle şeyler yalnızca troll face'lerde falan olur. He aynen, o videoyu izledim, efsaneydi. Çantanın içinde giriyor hergele. Ben de izledim komiserim, ben de. Müsaadenizle gideyim bavulları alayım. Hey Allah'ım yarabbim. Buraya girmek isteyecek manyak mı var?
Girdin diyelim. Nasıl çıkacaksın? Akıl işi değil, akıl işi. Neyse. Kalan üç bavulu da getireyim. Yani Allah. Ne oluyor lan? Haniyam. İnsan beni götürüyor galiba. Kurtuldum lan, kurtuldum. Of, yoruldum vallahi. Şu son bavulu da götüreyim de mesai bugünlük bitsin. Bir elimde silah, bir elimde bavul. Gerçekten zor oluyor. Yalnız bunda ne taşıyoruz ya böyle? Külçe altın falan galiba. Acayip ağır, acayip. Hıpşı. Hıpşı. Hasta olacağım galiba. Hıpşı. Of. Muaniyam. Çok yaşa. Ha? Bir köpek sesi duydunuz mu komiserim? Yo, duymadım. Allah Allah. Kaçtı komiserim. Havalardan galiba. Köpek sesi duyduğuma yemin edebilirim. Ya komiserim. Ay. Kusura bakmayın. Birazcık burnum tıkadı galiba. Komiserim, içeride köpek besliyor musunuz? Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Havalardandır. Yo, beslemiyoruz. Niye sordun? Ne bileyim, bir köpek havlaması duyar gibi oldum da. Yo, beslemiyoruz. İlginç. Telefonundan falan gelmesin? Yok komiserim. Telefondan gelmedi. Belki de hastayım ya, ondandır. Ses duyduğumu sandım herhalde. Allah Allah. Neyse canım. Çantayı bırakıp çıkıp gidelim. Bugünlük buradaki mesaimiz bitsin. Son bankaya da gideyim de. Ondan sonra bir hafta yatayım. Hapşu! Of, ölüyordum. Vaniyam, çok yaşa. Lakin duyma beni. Oğlum evden falan atar lan. Baksanıza, sonunda eve girdim. Allah'ım, ev galiba lan. Doğru düzgün de bir şey göremiyorum ki. Durun şunu açayım. Aniyam. Çıktım. Aniyam, sıcacık lan. Birazcık kötü kokuyor ama güzel bir ev sayılır. İnsan sanırım beni gördüğünde sever lan. Atmaz herhalde değil mi? Atmaz atmaz. Lakin neredeyiz lan? Bu evin neresi? Ne mutfağa benziyor ne banyoya. Vaniyam, bunlar ne lan parlak parlak.
Hani ya para? Bir sürü para. Sanırım zengin birini buldum. Göreceksin sen babacığım. Yeni sahibim çok zengin, tamam mı? Her şeyi satın alacağız. Senin kaldığın evi de satın alacağız. Her şeyi alacağız babacığım. Oğlum adamın çok parası var lan. Resmen zenginiz. Ben bu insana gidip sarılmak istiyorum. İnsan, insan. O kadar zengin miyiz ya? Niye ya? Lan bacaklarım uyuşmuş galiba. Ah düzeldim. İnsan, insan. İnsan. Bu ne biçim kapı lan? Açılmıyor ani yap. Kocaman. İnsan. İnsan açar mısın? İnsan. Lan belki de havlamalıyım ya. Madem bu kadar zenginsin saklanmama gerek yok. Sen bana bakarsın ya. İnsan. Ya bu adam da ne kadar garip devrem. Yok diyor işte köpek sesi duydum, yok komiserim falan. Lan bizim komiserlikle ne işimiz olur? Komiser olsak burada kapıda dikilir miyiz? Garip adam ya. Boş ver devrem, gariban işte nereden bilsin. Yani komiser olsak burada işimiz ne? Ya köpek sesi nereden geldi? Acaba içeriden gelmiş olabilir mi? Yapma devrem, yapma gözünü seveyim. Adama acemi dedim, bu dediğin oldu mu şimdi? Bu var ya bu. 17 kat güçlendirilmiş özel çelik kapı. Bundan değil ses, roket bile geçmez. Bu kapıyı hiç kimse yerinden oynatamaz devrem. Ne sesi? Bırak sesi. Buradan en fazla geçecek şey bir banka görevlisi. Harici bizim kurşunlarımızı yer zaten biliyorsun. Doğru söylüyorsun devrem. Benimki de laf işte. İçeriden zaten dışarıya ses gelemez. E bu adam köpek sesini nereden duydu? İnsan, insan, kapıyı aç insan. Oğlum bu ne biçim kapı lan? İnsan. Ulan belki havlamaya devam edersem duyar beni. İnsan. Oğlum bak evin güzelmiş, zenginmişsin. Açsana ya. Allah Allah, bir sürü paran var oğlum, beni niye buraya getirdin? Aniyam, keşke başta çıksaydım. Ulan belki de beni severdi kucağına alıp ya. İnsan, açar mısın? <laughs> Sen boşuna avlıyorsun kardeş, boşuna. Buradan çıkamazsın. İnsan. He? Sen de kimsin lan? Aniyam. Ben bir fareyim, ben bir fareyim. Bana bak, sakın bana saldırmayı düşünme. İçgüdülerin saldır diyor ama sakın saldırma. Ben bir fareyim. Ve sen de buraya resmen aptal gibi kısıldın kaldın. O çantanın içinde geldin, gördüm seni. Aptal hayvan. Sen benimle ne biçim konuşuyorsun lan aniyam küçük. Birazdan çıkacağım ben buradan. İnsan beni çıkartacak. Ama sen iğrenç bir yaratıksın. Seni öldürürüm. <laughs> Ha, yakalarsan öldürürsün, yakalarsan öldürürsün. Buradan çıkış yok, buradan çıkış yok. Aptal, aptal. Bu aniyam. Sensin lan aptal. Gel lan buraya. Ne demek buradan çıkış yok? İnsan gelip beni çıkartacak. Çıkartacak, anlıyor musun? Neredesin lan? Neredesin? Gerçekten aptalsın, gerçekten aptalsın. Buradan çıkamazsın, çıkamazsın.
<laughs> Oğlum burası bir kasa. Buraya yalnızca ölü şeyler girer. Ha, bu para ve bu altınlar gibi. Buradan canlı çıkan tek bir şey var. O da maalesef ki sinekler. Aniyam işte buradasın. Ne demek ya? Kasa ne demek? Sinek ne demek? Lan kocamansın. Sineği nasıl bilmezsin? Uçan zımbırtılar var ya onlar. Kasa paraların durduğu yer demek. Burası bir kasa akıllım. Sen buraya niye girdin ki? Dışarıda yağmur vardı. Karnım açtı. Beni doyururlar diye girdim. Sen niye girdin? Çünkü ben burada yaşıyorum. Ben burada yaşıyorum. Ben istediğim zaman çıkarım. Ama sen çıkamazsın. <laughs> Ölene kadar burada kalacaksın. Ne? Ölene kadar mı? Hani ya? Ne diyor lan bu fare? Ben gerçekten ölene kadar burada mı kalacağım? Hani ya? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru pitbull'un hayatında başımıza gelen işe gerçekten de inanamadık. Gördüğünüz gibi soğuktan kaçalım, açlıktan kaçalım derken kendimizi zorla bir bankanın en alt katındaki korkunç yere kilitledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maalesef ki burada tutuklu kaldık. Üstelik kendi isteğimizle girdik. Lakin bunu bilmiyorduk. Çantanın içinde içeri sızdık ve bir de baktık ki burası maalesef ki bir güvenli ev değilmiş. Yani aslında güvenli ev de <laughs> paralar için güvenli bir evmiş. Terminator bunu bilmiyordu ve içeri daldı. Gördüğünüz gibi içeride kaldı. Sizce ne olacak? Gerçekten de farenin dediği gibi yoksa burada Terminator ölecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Saat tam 12'ye geliyor. Saatler 00'ı gösterdiğinde burayı yakacağım. Ve bakalım ne olacak. Hadi be oğlum, hadi be, nerede kaldın? Aha, şşş. Vallahi geldi. Lan bunun ışıkları da yanmıyor. Aa! Yak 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 yak. Yakma vakti. İstediğin kadar bağır. Lan patlamaz değil mi? Yak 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 yak. Güzel. Ne haber lan? Yaktım seni. Şimdi ben buna binebilecek miyim sizin mantığınıza göre? Bakayım. Aa! Ne oluyor lan? Ha? Lan! Katil arabayı çağırdı. Yürü lan yürü. Ne katil arabası? Huysuzluk etme. Artık kontrolü elime aldım. Huysuzluk etme. Hiçbir şey yapamazsın. Manyak araba seni.